Arkadaşlar merhaba, ben Doğukan. Bugün sizlere TIA Portal programından animasyon nasıl yapılır onu göstereceğim. Animasyonu mikser motoru için yapacağız. Mikser motoru biliyorsunuz yeşil renge döndüğünde çalıştığını düşünüyorduk bu zamana kadar. Fakat şimdi hareketli olarak bir animasyon ayarlaması yapacağız. Öncelikle bir bakmamız gerekiyor ne yaptığımıza. Evet, en son gördüğünüz gibi sadece yeşile döndüğünde çalıştığını anlıyorduk. Şimdi şu şekilde bir animasyon ekleyeceğim. Aynı zamanda bir tane daha aldım. Evet, üstüne çıkarttırıyorum gri olanı. Şimdi arkadaşlar gri olan mikser motoru çalışmadan önce gözükecek. Mikser motoru çalıştığında yeşil olan gözükecek. Sonrasında ise bunların ikisinin sıralı olarak gözükmesini sağlayacağız. Bu şekilde bir animasyon yapmış olacağız. Öncelikli amacımız bu. Bunun tabii ki farklı yöntemleri var. Ben şu anda birinci yöntemi gösteriyorum. Şu anlık burası kalabilir. PLC programına geçelim. Evet, zaten en son yazmıştık PLC programı. Şimdi add new block diyerek bir fonksiyon oluşturuyorum. Bu animasyonu fonksiyon olarak yazmak istiyorum. Motor 2 mikser animasyonu diyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi yeni bir network geldi. Buraya motor 2 diyorum. Bir sayıcı kullanarak iki değişkeni aralıklı olarak çalıştırıp iki değişkeni aralıklı olarak aktif edip bu ikisinin aralıklı olarak gözükmesini sağlayacağız arkadaşlar. Evet, motor 2 diyorum. Sonrasında bir clock kullanacağım. 0.5 Hz yapabiliriz. Evet, yükselen kenar algılamasını istiyoruz. Sonrasında bir sayıcı. Evet, sayıcı resetlenmesini isteyeceğim tabii ki. Ne zaman resetlensin? Motor 2 durduğu zaman. O yüzden kapalısını koyuyorum motor 2'nin.
Evet, bir de C1 çıkış verdiğinde resetlensin istiyorum. Evet, KU diyorum. QU. Buraya 2 diyorum çünkü iki tane animasyonumuz var. Bir bunu gözüktüreceğiz. Sonra da bunu gözüktüreceğiz. O yüzden 2 diyorum. Evet. CV kısmına ise bir mword, tabii ki PLC taglarına bakmam gerekiyor. Evet, mword 12, mword 14 diyebiliriz. M 200.3, 200.4. M200.4 diyorum. Burası ise mword 14 diyeceğim sanırım. Bir kez daha göz atayım. Mword 14 diyorum. İsimlerini de yazalım. Burası mikser motor durum. Animasyon durumu. Evet, şimdi bir eşittir fonksiyonu kullanacağım. Mikser motor animasyon durum 0'a eşitse buradan M 200.5 mikser motor animasyon 1. Evet, aynı şekilde 1'e eşit olduğunda ise M200.6 mikser motor animasyon 2. Evet, şu anda hazır arkadaşlar. Bunu tabii ki main kısmının içine atmamız gerekiyor şu şekilde. Evet, yükleyelim. Evet, şu anda yüklü fakat ayarlamalarını da yapalım.
Evet, motor 2 çalışınca bu görüntü kaybolacak. Yerine bu görüntü gelecekti. Şimdi bir visibility ekleyelim tekrardan. Buraya 1 diyelim. Evet, mikser motor animasyon 1 aktifleşince bu gözükecek. Mikser motor animasyon 2 aktifleşince de diğeri gözükecek arkadaşlar. Ve böylelikle sırada çalışmış olacaklar. Sanki mikser motoru dönüyormuş gibi gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım. Tamam, şimdi şöyle yapabiliriz. Evet. Bunu yapmışken tabii ki HMI için de yapabiliyoruz. HMI için de yapalım. Evet, zaten vardı bundan. Evet, boyutunu ayarlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi az önceki gibi aynısını yapacağım. 1 diyorum. Animasyon 2. 1 diyorum. Animasyon 1. Evet, şu anda hazır arkadaşlar. İki simülasyonu da başlatıp videoya devam edeceğim. Şu anlık durduruyorum. Evet arkadaşlar, HMI ve SCADA açıldı şu anda. Başlatalım.
Gördüğünüz gibi şu anda tankın içi ham maddeli doluyor. Mikser çalışırken yeşil renge dönüyordu. Fakat biz artık bir animasyon olmasını istedik ve bunu ayarladık. Gördüğünüz gibi animasyon çalışıyor. Hem HMI hem SCADA'da görebiliyoruz. Mikser gördüğünüz gibi dönüyor. Ve sonrasında valve açılıyor. Zaten bu kısmı biliyoruz. Şimdi biliyorsunuz dönmeyi daha çok animasyon kullanarak da yapabiliriz. Ben sadece iki tane kullandım. Fakat burada gördüğünüz gibi daha var. Ben bunu kullandım. Gördüğünüz gibi şu ve şu animasyonlar da var. Şu görüntüler var. Bunların da animasyona ekleyebiliriz. Evet, bunları da animasyona ekleyebiliriz. O yüzden programa birkaç bir şey daha eklememiz lazım. Evet, şu şekilde bir tane daha eklersem. Evet, şimdi burayı 2 değil artık 4 yapıyorum. 0, 1, 2, 3, M200.7 mikser motor animasyon 3, M201.0 buraya da mikser motor animasyon 4 diyorum. Sonrasında ayarlayabiliriz tekrardan. Bunu ayarlamıştım. 1 diyelim. Animasyon 1. Bu animasyon 2 olsun. Animasyon 2. Visible.
Animasyon 3 visible ve bu da animasyon 4 olacak arkadaşlar. <clears throat> 1 1 diyorum, visible diyorum. Evet, şu anda oldu. Tabii ki şöyle üstüne çıkarayım gri olanı. Evet, hemen SCADA için de ayarlayayım. Evet, bir bu resim olacak. Bu şekil olacak. 2 bu olsun. 3 bu. Ve en son 4 de bu şekil olacak. Evet, hepsini ayarladım. Tekrardan gri olanı üste çıkartmam gerekiyor. Çıkarttım. Evet, hepsine tıklayarak tekrardan üst üste getiriyorum. Evet, şimdi tekrardan programı yükleyip simülasyonu başlatacağım. Simülasyonları ve videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, simülasyon açıldı şu anda. HMI ve SCADA'yı görüyoruz. Start butonuna basıyorum ve tank dolmaya başlıyor. Burayı zaten biliyoruz. Şimdi az önce 2 animasyonlu yapmıştık. Şimdi 4 animasyonlu daha iyi bir şekilde mikser motorunun çalıştığını görebileceğiz. Mikserin döndüğünü görebileceğiz arkadaşlar. Evet, başladı gördüğünüz gibi şu anda. Hem HMI'da hem SCADA'da gördüğünüz gibi net bir şekilde döndüğünü görüyoruz. Evet, bir defa daha bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi döndü, karıştırdı maddeleri ve valve açılarak tanktan ham maddelerin, yani maddelerin aktarımı yapılıyor şu anda. Evet, burada kalıyorum arkadaşlar. Bugün göstermek istediklerim bu kadardı. Bu animasyonun başka bir şekilde yapımı daha var. Text and Graphics kısmını kullanarak. Bunu da bir sonraki videoda göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.